Herkese merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Gübretaş'ın iştiraki olan Tarım Bitki Koruma Halka Arzına inceleyeceğiz. Küçük bir tahta ama güzel bir şirket. Haydi gelin detaylara geçelim. Öncelikle Tarım Bitki Koruma ne iş yapar onlara bakalım. Daha sonrasında daha finansal detaylara bakmaya çalışacağız. Tesis yedi bin sekiz yüz metrekare alana kapalı olmak üzere toplam yirmi bin metrekare arazi üzerine kurulmuş. Kapalı alanlarda üretim tesisleri, herbisit, infestirit, fungisit, bitki gelişim düzenleyici ve sıvı ilaçlar ünitesi, toz ilaçlar ünitesi, depolar, idrari ve sosyal binalar ile birlikte kaliteli Ar-Ge laboratuvarları bulunmakta. İşletmenin üretim tesisi on iki bin ton gözüküyor. Şirket Türkiye'nin ekolojik yapısı ve bitkisel üretim çeşitliliğine uygun yüz elli yedi adet zirai ilaç ruhsatı portföyünde bulundurmaktadır. Bu arada bu ruhsat Tarım Bakanlığı'ndan ürünlerin satışının yurt içinde yapılabilmesi için alınan belgelerdir. Bunu da unutmamak lazım. Aşağıda da gördüğünüz gibi yedi coğrafi bölgede bulunan profesyonel personelleri ile bin altı yüz on beş adet tarım kredi kooperatifi olmak üzere diğer tarımsallarla birlikte zirai ilaç bayilerine hizmet vermektedir. Türkiye pazarının yanında Mısır, Kıbrıs, Arap Emirlikleri, Katar, Suriye, Azerbaycan, Gürcistan'a da ihracat yapmakta ve birçok ülkede ruhsatlama çalışmalarına devam ederek ihracatta önde gelen firmalardan biri olmayı hedeflemektedir diyoruz ve hemen halka arz detaylarına geçiyoruz. Tarım Bitki Koruma hissesi yüz yedi nokta elli kuruştan halka arz olacak. Bitki Koruma halka arz tarihleri beş ve altı Eylül, yani salı ve çarşamba günü diyebiliriz. Halka arz için talep toplama süresi iki gün olarak belirlenmiş. T bir ve T iki bakiye kullanabiliriz. Tarkim Bitki Koruma hissesinin sembolü T A R K M olarak belirlenmiş. Videonun başında dediğimiz gibi gerçekten çok ufak bir tahta. Halka arz büyüklüğü de beş yüz otuz yedi milyon T L olarak açıklanmış. Halka açıklık oranı yüzde yirmi üç virgül seksen bir, yani toplamda sadece ve sadece beş milyon adet bir lot dağıtılacak. Gerçekten çok ufak bir halka arz diyebiliriz bu halka arz için. Tamamen halka eşit bir şekilde dağıtılacak. yedi yüz elli milyon T L altındaki halka arzlar için tamamen eşit dağılım oluyor. yedi yüz elli milyon T L üstündeki halka arzlar için ise sadece bireysele eşit olarak dağıtım yapılıyor. Aracı kurum olarak halk ve vakıf birlikte liderlik edecek bu halka arza diyelim. Tarkim Bitki Koruma Şirketi'nin iki ortağı bulunmaktadır. Şirketin paylarının yüzde kırk gübre fabrikaları, yüzde altmışı Tarım Kooperatif Merkez Birliği'ne aittir. Tarım Bitki Koruma'nın finansal gücüne bakacak olursak özellikle göze çarpan iki bin yirmi iki yılında yedi yüz on bir milyon hasılat yaparken iki bin yirmi bir yılında sadece iki yüz elli bir milyon T L hasılat yapmışlar. Yan tarafta da kutucukta da gösterdiğimiz gibi şirketin hasılatı iki bin yirmi iki yılında bir önceki yıla göre yüzde seksen iki bir artış göstermiş. iki bin yirmi bir yılında ise hasılatı iki bin yirmiye göre sadece yüzde yüz iki oranında artış kaydetmiş. Şirketin satışları ağırlıklı olarak tarım kredi kooperatiflerine yapılmış. Bunun yanı sıra yurt dışı bayilere ve halihazırda yedi ülkedeki yurt dışı müşterilerine de satış yapmışlar. Şirketin satışları yıllar itibariyle artan bir trend izlemekte. Solda da gördüğünüz gibi özellikle yurt dışı satışlarda iki bin yirmi iki yılı itibariyle yüzde seksen ikilik bir artış söz konusu. Biraz önce de bahsetmiştik iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki arasındaki o devasal artışı. Hemen şimdi alt tarafa geçelim. Bir yıl boyunca ihracatçı pay satışı yapılmayacak.
Bir yıl boyunca ortaklar tarafından pay satışı yapılmayacak. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır. Bu negatif olarak okuyabiliriz fiyat istikrarı planlanmamasını. Geri kalanları zaten her şirketin hemen hemen yaptığı şeyler pozitif olarak görebiliriz. Halka arz gelirlerinin nerede kullanılacağına bakalım. yüzde ellisi fabrika yatırımı, makine, ekipman, inşaat ve bunun gibi şeyler. yüzde yirmi beşi kısa vadeli borçların ödenmesi, yüzde yirmi beşi işletme sermayelerinde kullanılması planlanmaktadır. Bence burada da gelirin kötü bir şekilde kullandığını varsayamayız deyip bir sonraki sayfaya geçelim. Katılıma göre düşecek pay miktarlarına bakalım. bir nokta altı milyon katılıma dört lot yani dört yüz otuz T L, bir nokta sekiz milyon katılıma üç lot yani üç yüz yirmi üç T L, iki veya iki nokta iki yüz milyon katılıma iki veya üç lot yani iki yüz on beş ila üç yüz yirmi üç T L diyebiliriz. Bu halka arzı ortalama dört ila beş lot talepte bulunmak uygun olacaktır diye düşünüyorum. Ben de o şekilde katılım sağlayacağım. Tüm kurumlar arza katılabilir. Bu halka arzı normal hisse alır gibi almamız gerekiyor. Yani halka arz bölümünden değil, normal hisse alır gibi kodunu yazarak talep etmemiz, almamız gerekiyor. Burada çok önemli bir detay var. Saat bire kadar talep edilmesi gerekiyor. Eğer beşe kadar diye yanılgıya düşüp katılmayabilirsiniz. Saat bire kadar talep edilmesi gerekiyor diyelim. Biz katılım endeksine uygun değil. Bunun da ne olduğunu altına bir kutucukla yazdım. Çünkü biz katılım endeksinin ne olduğunu bilmeyen insanlar var. Katılım endeksini kısaca tanımlamak gerekirse temel amacı İslami ve finans ilkelerine uyan yatırımcılar için bir yatırım karşılaştırması veya referans noktası olarak sağlanmaktadır. Yani işin dini boyutunu düşünen kişiler için S P K'nın belirlemiş olduğu belli başlı kriterler var. Bu kriterlere uyanlar katılım indeksine uygun oluyor. Eğer uymayanlar katılım indeksine uygun olmuyor diyebiliriz. Yani işin dini boyutu aslında katılım endeksi. Evet, elimizden geldiğince Tarkim'i, tarım bitki korumayı sizlere aktarmaya çalıştık, iletmeye çalıştık. Umarım işinize yaramıştır. Başta da dediğim gibi küçük bir halka arz, çok az lot düşecektir ama katılım sağlamakta fayda vardır. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi sakın ve sakın üzmeyin. Bol tavanlı günler diliyorum. İyi günler.